Mineraller ve iyot yoksa zaten vücut hücre içerisinde suyu tutmaz. Yani suyu vücut içe, hücre içerisinde kullanamaz. O yüzden sen sürekli lavaboya mekik dokursun.
Tuzun içerisindeki o seksen dört mineral organizmada bulunan seksen dört mineralle eşdeğer.
Evet. Aynen.
Günlük kaybolan sıvı suyla birlikte mineraller de kayboluyor.
Evet, doğru. Özellikle mesela Hashimoto, hipotiroidi, fibromiyalji, bunların hepsi otoimmün hastalıklardır. İnsülin direnci, tansiyon, bu hastalıkların birincil nedeni tuz falan değildir. Mineral eksikliğidir. Özellikle tansiyon için tekrar altını böyle çizerek söylemek istiyorum. Tansiyon bir tuz tüketim hastalığı falan değildir. Tansiyon mine, vücudun mineralsiz kalmasıdır. E, mineralli tuz kullanılmamasıdır ve vücuda aşırı şeker alınmasından dolayı ortaya çıkan bir hastalıktır. Yani tansiyon hastasının tuzdan korkmasını istemiyorum. E, tansiyon hastası gerçek olmayan tuzdan ve şekerden korksun. Yani tuz, yani mineralin, minerallerin deposu zaten. Yani gidip de bunları dışarıdan takviye ilaç olarak almayın. Kendi karaciğerinize de zarar vermeyin. Gelin daha doğalcı olun, daha sağlıklı olalım. Siz tüketmiyorsanız bile çocuklarımıza, yani yeni nesiller, onlar bizim ümitlerimiz zaten. O çocuklara bunları kullandıralım, olur mu? Sizden bunu rica ediyorum.
Doktor Salt her zaman, her yerde, daima zirvede.